Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Milli Savunma Üniversitesi ve Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi için intibak taktiklerini anlatacağım. Öncelikle asker selamı vermeyi öğren. El ve baş ile selamlama baş açık değil iken ve sağ el boşken yapılır. Yapılış tarzı şudur. Üstü selamlayacak ast, dururken hazır ol vaziyeti aldıktan sonra başını selamlayacağı zata çevirmekle beraber sağ elini dört parmak bitişik, baş parmak bitişik, baş parmak ucu şehadet parmağın ikinci boğumu üzerine ve el hafifçe bükük, avuç içi yere dönük ve cepheden görünmeyecek şekilde sağ kaşın hizasında şapkanın güneşli kenarına gelecek surette sertçe kaldırır. Göz selamlanan zatın gözüne bakar, bakışta canlı ve tatlı olur. Ve omuz dirsek tabii vaziyette bulunur. El selamlanan zatı geçince aynı sertlikle indirilir. Üstler de astlarını ciddi bir vaziyette ve tam olarak selamlarlar. Örnek asker selamlaması bu şekildedir. Diğer bir taktiğimiz uygun adım yürümeyi öğren. Uygun adım yürüme ve koşma, askerlerin veya askeri düzendeki bir grubun aynı ritimde ileri hareket etmesidir. Yaygın askeri geleneklerden biridir ve askeri adım olarak da bilinir. Askeri tören, geçit töreni, askeri emir, askeri komut zamanı veya günlük olarak yapılır. Özellikle kısa mesafeli yürüyüşlerde ve törenlerde tüm şahısların aynı anda aynı adım atması beklenir. Uygun adım esnasında şunlara dikkat edilir. Mesafe, aralık, istikamet ve hiza. Uygun adım yürüme komutu verilirken marş sözcüğü bir kez, koşma komutu verilirken iki kez tekrarlanır. Sıradaki taktiğimiz askeri nezaket ve terbiye. Açıklamada verdiğimiz web adresine giderek askeri nezaket ve terbiye kurallarına göz gezdirin. Sıradaki taktiğimiz esas duruşun tanımını öğren. Esas duruş bir askerin ruhen ve bedenen olgunluk derecesini gösterir. Baş dik, ne somurtan ne sırıtan bir bakış, vücut dik, göğüs şiş, karın çekik, kollar yanda vücuda yapışık şekilde, eller pantolona yapışık ve orta parmak pantolonun dikiş izinin üzerinde ve ayaklar hafif V şeklinde açık olmalıdır. Örnek esas duruş ise bu şekildedir.
Disiplin nedir? Öğren. Disiplin, kanunlara, nizamlara ve amirlere mutlak bir itaat ve astının ve üstünün hukukuna riayet demektir. Son taktiğimiz ise üst devrelerinizle ilgili. Üst devrelerinize komutanım şeklinde hitap edin. Başlıca intibak taktikleri bu şekildeydi. Sen de Şanlı Yuva'nın bir parçası olmak istiyorsan kanalımıza abone olabilirsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.